Evet değerli izleyenler, sevgili Alya Emlak takipçilerimiz. Bugün <clears throat> sizler için Balıkesir, Gönen ve Manyas'ın tam ortasında Hamamlı köyündeyiz. Hamamlı büyük bir köy. Aradığınız her şey mevcut. Minibüs hatları, otobüs hatları, e, Gönen, Manyas, Susurluk otoyoluna cepheli. Ulaşım problemi olmayan, hatta şu an yanımızdan bir tanesi geçiyor. Burası da belediyenin otobüs durağı ve böyle çeşme tadilatlarının olduğu dinlenme için yapılmış güzel bir yer. O yüzden videoyu buradan başlamak istedim. Yerimiz de zaten bunun tam karşısında. Hamamlı köyünden size iki bin elli metrekareye yakın içerisinde çok güzel bir ev, büyük bir kıra, eskiden kıraathane olarak kullanılmış ticarethane, yine yem satışı yapılmakta kullanılan büyük bir ambar, üç tane yapı ve kocaman bir e, bahçesi olan köy içinde bir arsamızın tanıtımını yapacağız. Yolumuz iki yola cepheli. İçerisinde dutundan, çamından, zeytininden, asmasından her türlü meyve var. İçinde kuyusu da var. Şimdi buranın e, detaylı çekimi ve içerisinin tanıtımı için buradan direkt karşıya yerimizi gösterip Murat abimle beraber içeri doğru ilerleyelim. Bismillah. Evet. Dediğim gibi ana yolumuz burası. Burada otobüs bekleme durağımız. Hemen arkamızda Murat abim size yavaşça göstersin. Yine halkın, insanların dinlenmesi için akşamda bu, bu saatlerde çok serin. Güzel bir çeşmemiz. Çeşmemizden suyumuzu içtik. İki tane girişi var. Bir tanesi burada. Az ileride bir durak daha var. Yerimiz Murat abi. Geçmeden önce gösterelim. Şuradan başlayalım, soldan. Oradaki ilerideki elektrik direğinin olduğu yerden soldaki direkten, ikinci direkten başlıyor. Şöyle göstereyim hemen. Şuradan başlıyor. Şöyle gördüğünüz bütün cephe az sonra size tanıtacağımız yere dahil. Buyur Murat abi. Şimdi cephe tanıtımıyla e, ilerleyip sonra içerisinin tanıtımına geçelim. Sizi, seni ben böyle alayım Murat abi.
Yerimiz bu şekilde duvarlarla çevrili, aşağıya kadar gidiyor. Çok güzel bir cepheye sahip. Şöyle sen öne geç Murat abi istiyorsan. Hemen şu an e, kavak ağacı, ıhlamur ağacının, kavak mı ıhlamur mu abi? Vallahi ıhlamur değil mi? Ihlamur ağacının olduğu, iğdenin olduğu yer arsamızın içinde. Biraz daha ilerleyelim. Az önceki çeşmenin olduğu su da bu arada arsamızın önünden geçiyor. Güzelce bir ıslahı yapılırsa ördekler için, böyle kazlar için güzel bir ortam oluşturulabilir. Evet Murat abi, burada duralım. Bu arsa da yerimize ait. Yer sahibimiz daha önce burasını bir, yaklaşık bir iki senedir kullanılmadığı için böyle dallık budaklık olmuş ama buraya güzel beton yapmış. Buradan araç geçişi mümkün. İçeriye giriş mevcut. Hemen Murat abim şu suyun gösterdiğim yer burası güzelce temizlendiği zaman e, ne koku olur. Şu an koku da yok zaten de güzelce akarsu olur. Gösterelim bahçemizi. sıfır beşteyiz değil mi Murat abi? Evet, komşumuzun duvarları sınır. Karşıdaki tuvalet bizim sınırımızın içinde. Solda gördüğünüz yeşil ev, o tuvalet bizim sınırımızın içinde. Yeşil evimiz yine içinde arsamızın. Soldaki eskiden kıraathane olarak kullanılan yer şurası. Ve şu karşısı da şöyle gösterelim. Az sonra tanıtacağımız eski yem fabrikası diyebiliriz. Yem deposu, yem satışı yapılan yer. Buyurun Murat abi. Şimdi yapılarımızı tanıtalım. Arsamız gayet güzel. İkisi de ana asfalta, siyah asfalta cepheli, çamur yok. Arabanızla gelip e, ister buradan arsanıza girersiniz, isterseniz önden göstereceğim yerlere park edebilirsiniz. Çok büyük bir yer. Birkaç kişi birleşip alabilirsiniz. Fiyat da metrekareye ve yapılara göre makul bir fiyat. Buranın çok eğilemeyeceğini düşünüyorum. E, elektrik, su, internet olayına, telefon olayına girsek hepsi mevcut. Kısaca söylüyorum. Hepsi mevcut. Çok güzel gölgeliğimiz de mevcut. Önü betonarme. Hemen şöyle içeri doğru girelim. Murat abi, duvarlarımız eski kıraathanenin duvarları. Demir kapılarımızdan, asmamız da mevcut. İçeri doğru girelim. Evet değerli izleyenler. Bu da eskiden ayakkabısını böyle insanlar silip girsin diye de. Şöyle, şöyle tanıtmadan önce Murat abi olduğun yerden hemen sol duvarımızı böyle boydan boya göster sana zahmet. İçinde çok büyük dut ağaçları var. Bu da çok güzel bir gölge yapıyor. Evet, gel abi. Yine burada asmamız, gülümüz, yaprağımız, başka ıhlamur ağacı bir tane daha. Burası böyle ayrılmış. Şurada da eski tuvaletler var. Yani kahve kahve olarak kullanıldığında insanların ihtiyacını gidereceği tuvaletlerimiz sol tarafta. Arsamızı da buradan bir göster Murat abi. Az önce çektiğimiz bu büyük arsamız.
Evet, arsamız da burası. Evet, şimdi içeri doğru gelelim Murat abi. Şimdi benim fikrim, burası bir köfteci salonu olabilir, bir ticarethaneye çevirebilirsiniz. Bir şey satabilirsiniz. Bayilik alabilirsiniz, yem satabilirsiniz. Yani güzergah üzerine olduğu için mesela Güven Alan tarafında çok güzel bir köfteci var. Ee, inanın sıra bulmakta zorlanıyor. Böyle bir yere ihtiyaç var burada. Ha, ben uğraşmam diyorsanız bu camla kapıyı söker, bunları sökersiniz ya da diğer sol taraftan iki tane araba garajı da yapabilirsiniz. Büyük bir ambar da yapabilirsiniz. İsterseniz eve çevirebilirsiniz. Elektriği, suyu mevcut. Yine burası komple asma ağaçları. Büyük büyük cam. Bir de yerimiz evet köşe parsel, iki ana asfalta cepheli. Şöyle camdan içerisi de gözüküyor Murat abi. Hala masalarımız, sobamız, her şeyimiz hazır kurulu duruyor. Yani cephesi de çok fazla büyük. Şöyle hala devam ediyor bakın. Buraya kadar. Burada da özel bir yazıhane bölümü var. Burası da bir e, bilmiyorum ama altmış metrekareye yakın bir dükkan var burada ekstra. Evet. Arkaya doğru ilerliyor. Bu anahtarlar olmadığı için gö- gösteremiyoruz. Şöyle dutlarımızı gösterelim Murat abi. Az önce yedik. Mal sahibimiz de yanımızdaydı. Şimdi şuradan da karşıya gösterir misin abi az önce oturduğumuz yer burada nasıl gözüktüğünü. Bakın palmiyeler ekmişler, çamları ekmişler. Gayet şık, güzel. Orada da bir itfaiyenin yangın söndürme e, ve su alma butonu bulunuyor. Ha, burada ne yapmanız gerekiyor? Benim fikrim Murat abi. Bu duvar e, esnemiş, zedelenmiş. Hayvanlar girmiş, büyükbaş hayvan yaslanmış vesaire. Dış duvarlar çok sağlam. Bu duvarı yıkıp atacaksın abi. Bahçeyle birleştireceksin. Gel abi. Evet, gerçekten şöyle ab- abartmak istemiyorum ama yani göstermekle bitecek kadar değil. Büyük. Yine büyük bir dut ağacımız, çam ağacımız. Burası da iki tane ayrı depomuz. Karşıda büfemiz var. Köyde her şey bulunuyor. Bakın sol taraftaki evi ne kadar güzel yapmışlar. Gel abi. Evet, Gönen'deki sanayi dükkanlarından bir tanesinin içindeymişiz gibi diyebiliriz. Kocaman, sapasağlam tavanı, zemini, duvarları, kap-, çelik kapısına kadar, elektrik sayacına kadar dört dörtlük kapalı bir depo. Yem koyun, gübre koyun, ya atal, atölye yapabilirsiniz, marangoz yapabilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa burada yapabilirsiniz. Elektrik sayacımız aktif. Ağaçları görüyorsun Murat abi. Burası da yine bu depoya ait arka tarafta muhtemelen yazıhane gibi bir yer var. Camdan göstermeye çalışacağım. İstersen buradan bir de böyle göster abi. Ee, çok güzel ve sağlam yapılmış. Ee, masraf var mı? Şöyle var. Bir temizlik, bir boya. Kapıları da boyadığınız zaman kocaman yer.
Evet. Gel Murat abi. Ben kapıyı örteyim. Yine sürgün kapımız. Buradan araç, traktör, araba, kamyon girişi mevcut. Burada duvarımız yok kamyon girişi olduğu için. Yine yerimize doğru devam edelim. Gel abi. O demek ki çıkıntının olduğu yer. Evet, dediğim gibi burada bir otuz metrekarelik bir şey var. Yazıhane tarzında. Şimdi bismillah. Evimizin bahçesine girdik. Yine burada zeytin, vallahi bunu bilmiyorum. Ceviz, kiraz, bir ceviz daha. Bir de bu misafir kedimiz hep burada. Sanırım öyle fare falan oluyorsa da böcekler onları temizliyordur. Çok güzel bir bahçemiz var. Kedimizin de hatıra olarak fotoğrafını alalım. Aha. Evet, sevilmek istiyormuş. <laughs> Evet abi. Şimdi çok fazla seyircilerimizin vaktini almadan bu depomuz gördüğünüz gibi kirişli, betonlu. Şimdi ev, evlerimizi göstereceğiz. Evimiz artık tek. Böyle L şeklinde. Bahçesi burası. Kuyusu karşıda. Şöyle Murat abi. Kuyumuz, çeşmemiz, oluklarımıza kadar bir güzel mantolama yaparsınız. İster boyarsınız. Pimapenleri değiştirin, kapıları değiştirin, girin oturun diyebileceğim kadar güzel. Betonları, girişi, çatısı sağlam her şeyden önce. Yine burada bir asma ve narımız mevcut. Ayakkabılarımızı çıkartıyoruz Murat abi. Şöyle. Evet, bismillah. Şöyle güzel bir orta salonumuz var. Şuradan şöyle göstermek istiyorum. Böyle kocaman upuzun bir salon. Yine betonarme kirişleri görüyorsunuz. Solda bir odamız var. Şöyle gösterelim. Odamız. Lambaları kapatmışlar sanırım. Yerler mahalle deniyor değil mi Murat abi bunlara?
Evet, mahalle.
Herhangi bir sıkıntı yok odalarda. Yine koridorumuzdan salondan devam ediyoruz. Solda.
Burası yatak odası olarak kullanılıyor.
Evet, burası yatak odası. Yeterince aydınlık, güzel. Şimdi burada yine bir odamız var. Bu da gayet geniş. Evet, geniş ve büyük. üç, üç odamız burada. Yani salonu da sadece giriş kısmı olarak sayarsak burada da bir oda var. Yani şuradan şöyle bölsek burada bir oda daha var. Sonra buradan böyle bir koridor yapılmış. Muhtemelen.
Kapladığı alan kadar salon var. Hol.
Evet. Doğru söylüyorsun. üç odanın büyüklüğünde salon holümüz var. Şöyle pimapen bir kapımız var. Burada tabiri caizse misafir odası, sobamız, koltuklarımız. Bacadan bir akıntı olmuş. Yapılması gerekiyor. Gayet güzel. Burada bir odamız daha. dört oldu değil mi Murat abi? dört oda, dört oda büyüklüğünde salon. Yine burada bir mutfağımız. Bir köy mutfağına göre idare eder. Mutfak dolaplarını değiştirirseniz.
Önden geçelim.
Daha da güzel. Evet. Banyomuzda fayansları var. Duşakabini, lavabosu, e, klozeti yerlerde aynı şekilde yapılmış. Valla ben, ben burasını beğendim. Fiyatını da bildiğim için. Buradan bir çıkışımız daha var herhalde.
Buradan da bir çıkışımız var.
Evet. İsterseniz şu an Murat abi az ilerler misin? Murat abinin olduğu yeri kapatırsanız şurasını. Bu taraf ayrı bir. Bir, bir artı bir gibi bir, bir daire. Yine, evet, yine burada da aynı şekilde.
Yani çok rahat
Yani çok büyük ev. Çok büyük.
L şeklinde.
Zaten salonda otururken insan odalara girmez herhalde. Şöyle yine gösterelim. Evet, bir de manzaramıza bakalım Murat abi. Perdeyi açar mısın be? Burası da bahçemize bakan taraf. Aa, bununla bak pla-, şey. Burası pl-, söyleyemedim. Pimapen.
Sağlam.
Evet, yapılmış. Hmm, esintiye bak. Bu da az önce gösterdiğimiz bahçe. Valla çok güzel burası. Kaçırmanızı istemem.
Konumu itibariyle de yani köşede
Köşe parsel olması güzel. Duvarlar sağlam, dış duvarlar.
ufak tefek tamiratlar olabilir.
Yani onlar olması gereken şey.
Pencereler
Mesela buradaki pencere eski ahşap pencere ama sağlam. Bakın gayet sağlam. Öndeki bahçemiz. Ve bahçede ot kurutan atılmış. Şimdi yemyeşil olsa çok daha başka bir görüntü olurdu burada. Evet, yeterince anlattığımızı düşünüyorum. on üç dakikalık bir, e, sunum oldu. Bir de dış kapımızın kesinlikle değişmesi gerekiyor. Ne kadar sağlam da olsa bir çelik kapı olsa çok daha güzel olur. Şöyle ayakkabılarımı giyelim. Bu yerle alakalı sistematik ve belediyenin öngördüğü bazı, e, koşulların bilgisine sahip olmadığım için detaylı çok fazla bilgi veremiyorum. Hani birden fazla kişi alabilir mi, alamaz mı, bölünür mü, bölünmez mi o detaya girmiyorum. Şu an baktırmamız gerekiyor. Bir de rayiç bedeli üzerinde yapıların varlıklarından, e, bir teyit almamız gerekiyor. Ama elektrik suyumuz olduğuna göre onlar da kayıtlı. Kuyumuz burada. Kuyumuzun temizlenmesi gerekiyor. Ceviz ağaçlarımız burada. Bu neydi abi? Dikenli olan. Biliyordum ben bunu ya. İnnap. İnnap ağacımızın altına videomuzu bitirelim nasipse. Evet. Sizlere iki bin elli metrekareye yakın büyük bir alanın tanıtımından, e, tanıtımını yaptık. Bakalım burası kime nasip olacak? beş yüz kırk altı yedi yüz altmış üç on on, beş yüz otuz dokuz üç yüz yetmiş üç yetmiş beş yetmiş altı numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilir. Buraya sahip olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. İyi seyirler dileriz. Drone görüntüsünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.